Esselamu Aleyküm. Arapça 5. sınıf 112. sayfa 56. dinleme. İstemi' ilel hivar ve aithu sümme fi defterik. Konuşmayı dinle ve onu tekrar et. Sonra defterine onu yaz. Husniye: Esselamu Aleyküm. Selam size olsun. Ömer: Ve aleyküm esselam. Size de selam olsun. Husniye: Keyfe haluk? Nasılsın? Ömer: Bi hayr. Elhamdülillah. Ve keyfe haluk ent? İyiyim. Elhamdülillah. Sen nasılsın? Husniye: Şükran. Ve ene bi hayr. Mesmük? Teşekkürler. Ben de iyiyim. İsmin ne? Ömer. İsmi Ömer. Ve ente mesmük? İsmim Ömer. Senin ismin ne? Husniye. İsmi Husniye. Teşerraftu bi marifetik. İsmim Hüsniye. Tanıştığımıza memnun oldum. Ömer: Fursa saide. Tanıştığımıza memnun oldum. Husniye: İlellika. Görüşmek üzere. Ömer: Ma'asselame. Hoşça kal.